Temmuz başında emekli maaşlarında ciddi bir artış oldu malum. Bankalarda gelen bu zamla birlikte promosyon yarışına girdi. Maaşını taşıyana altı bin beş yüz liraya kadar promosyon veren bankalar var. Peki emekliler bu promosyonlardan nasıl faydalanacak? İşte ayrıntılar geliyor.
İki buçuk almış, şimdi beş veriyorlar. Beş bin. Güzel bir para aslında emekli için.
Hemen gidelim gidelim.
Emekli maaşlarına yapılan yüzde kırk iki virgül otuz beşlik artış sonrası bankalar yüksek promosyon yarışına girdi, emekliler bankalara akın etti.
Yükseldiği haberini aldım. üç dört arkadaş gittik, tekrar aldık.
Ne kadar aldınız?
beş bin lira aldık.
Mevcut müşterisini kaybetmek istemeyen bankalar promosyon rakamını yükseltti.
Şu anda daha başvurmadım ama başvurmak istiyorum yani.
Temmuz zammından önce bankalar emekli maaşı bin beş yüz liraya kadar olanlara üç bin beş yüz lira, bin beş yüz ila iki bin beş yüz lira olanlara dört bin iki yüz elli lira ve maaşı iki bin beş yüz lira ve üzeri olanlara ise beş bin lira nakit promosyon ödüyordu. Şimdi en düşük emekli maaşı üç bin beş yüz lira olduğu için emeklilere verilecek promosyonlar da beş bin liraya yükseldi.
Geçen sene bir buçuk milyon almıştım. Müracaat etmemiz mi gerekiyor yani?
Başvuracak mısınız?
Vuracağım tabii. Niye? iki bin beş yüz lira alıyordum. Şimdi beş bin lira alacağım.
Peki eski maaşına göre promosyon alan emekliler nasıl bir yol izleyecek?
Öncelikle şunun altını çizelim. Evet, promosyon tutarları yükseldi ama banka siz başvurmadıkça bu tutarı size ödemeyecek. Bunun için yapmanız gereken maaşınızı aldığınız bankaya bir dilekçeyle başvurmak. İşte o başvurunun ardından banka talebinizi kabul ederse promosyon tutarınızı yükseltebilirsiniz. Başvuru yaptınız mı?
Evet, yaptım.
Peki yükselttiler mi tutarı?
Aynen öyle.
Formu doldurduk, bankaya verdik, toplam beş bin lira aldık.
Emeklilere bir de uyarımız var. Müşterisi olmadığınız banka daha yüksek promosyon veriyor olabilir ki altı bin beş yüz liraya kadar promosyon veren bankalar var. Ben o bankaya geçeyim diyebilirsiniz. Böyle bir hakkınız var. Ama sözleşme süreniz dolmadan bunu yapamazsınız. Yapacak olursanız ceza olarak aldığınız paranın kalan yıl kadar kısmını geri ödemek zorundasınız.
İşlemi yaptırdım, aldığım parayı yatırdım. İki buçuk almış, şimdi beş veriyorlar. Beş bin. Güzel bir para aslında emekli için.